Selamünaleyküm apartman sahipleri. Ben Ekmek Arası Pilav. Bugün yine çılgın bir <laughs> desteğiyle beraber karşınızdayım. Nereden geliyor böyle fikirler bilmiyorum ama bu destede 3 ana karakterimiz var. Domuz binicisi, koç binici, bir de kraliyet domuzları. Bir tek bunlarla atak yapacağız. Çok değişik bir deste biliyorum, farkındayım. Tam sövülmelik bir deste. Çünkü düşünsenize adam bir kule bina dikecek domuz binicisisin. Bina yıktıktan sonra tak arkasından kraliyet domuzları. Tak arkasından koç binici. Yani böyle iğrenç bir deste. Oynamanızı pek tavsiye etmiyorum ama video çekiyorsanız tabii ki de iş yapar. Bir koç biniciyle başlayalım. Adamda sarı kafalı kuleler var diyecektim. Eyvah, Dart Goblin'e geç kaldı biraz. Sadece bir tanesi patlayacak. Aa, iki. Evet, sadece bir tanesi patladı. Ana kuleyi açtıralım bakalım. Bir mezar taşı. Sıkıntı yok. Artık fişekçi ölür müsün? Rica ediyorum. Lütfen yalvarayım mı bir de? Sağlı sollu da dalabiliriz aslında. Her iki tarafı tutması gerekir bu sefer adamın. Kraliyet domuzlarını gönderelim bakalım. Adamda da kraliyet muhafızları var. Tada! Şimdi şöyle onları bir sağa çekelim. Bir Dart Goblin'i. Ardından iskeletlerle ortaya doğru çekelim. Mezar taşı. Tamam, gayet iyi bir savunma. Yani Allah'tan ana kulemiz de açık da binici hiç vuramadı bile. Çok iyi ya. Ananı satayım avcı. Avcı. Avcı! Yetiş oğlum. İşte bu. Tamam, sıkıntı yok. Güzel bir savunma. Temiz bir savunma. Gayet iyi. Başarılı. Onu desteklemeye gerek yok ya. Önüne bir şey koymaya hiç gerek yok. Çünkü her türlü vuracak zaten. Ona da bir şey atmayalım. Bir binici göndereceğim sonra. Sıkıntı yok. Kuleye çok fazla hasar almadık. Ama bunlar biraz can sıkıcı olacak galiba. Bir Dart Goblin'i. Kuleye çok fazla hasar almayayım. Dart Goblin değiştirsin. Zaten gerçi Dart Goblin'e gelmeyeceklerdi ama neyse. 60 olduk sadece. Başka bir şey değil. Bir koç binici. İskeletlerle, mezar taşıyla şöyle sola doğru çekelim. Koşup patlatmasınlar diye bir iskeletler daha attım. Koşmazsınız değil mi lan? Eyvah. Eyvah. Ah, çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu ama şeyler vuracak. O siktir, çok iyi lan. Şey de vuramadı. <laughs> Abi çok iyi oldu bu. Tamam, harika. Hadi kraliyet domuzları yapın oğlum işinizi. Yap şovunu. Yapamadı. Yetişemedi de zaten bazıları. Mezar taşı. İskeletler. Şöyle bir şövalye. Dart Goblin'i. Binici sendeyiz oğlum. Son 10 saniye hadi. Yap şovunu be. Yoksa elden gidecek göt. Tamam, sıkıntı yok. Hala çevirebiliriz. Tamam. Dart Goblin alırsa orada o alır diyecektim. O da alamayacak galiba. Bir kraliyet domuzu. Abi bütün kartları ardı ardına gönderiyorum ya. Dartlar yaşasaydı adam bir şey tutamayacak ki. Bitti. Çok iyi lan. İşte bu. Vallahi böyle sonuçlanacağını hiç tahmin etmiyordum ha. <laughs> Teşekkürler, eyvallah. <clears throat> Allah'tan adam toksik bir insan değil daha. Yoksa valla ana bacı dümdüz gitmişti. Yani ben olsam söverdim herhalde. Bu nasıl bir deste derdim. Gerçi zaten bu yolda çok fazla troll kartlarla, destelerle oynuyorlar ya. Yani ligde mesela bu destelerle oynayamazsınız. Elinize verirler büyük ihtimalle ya da elime verirler diyeyim. Bir iskelet bırakalım. Tamam. Kraliyet domuzu. Şimdi adamdaki şiş var büyük ihtimalle hiç vuramayacağız. Ya bir tane vurduk. İkinciyi de vurduk. Güzel, Allah bereket versin. Çok vurduk. Ona gerek yok. Bir şövalye bırakalım. Adam dev oynuyor herhalde. Bu topçu dev var ya. Herhalde onunla oynuyor. Bilmiyorum. Tamam. Sağdan bir atak yaparız şimdi biniciyle beraber. Ama koç binici. Diğer zenci. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Keşke çekmeseydi şeyi be. Tamam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önceki maçı kaybettik. Bir de üstüne arama geldiği için videoyu devam ettiremedim. Çünkü video durakladı. <clears throat> Neyse. Bir şövalye koyalım. Bir tükürükçü. Sağdaki goblin vuracak. Vursun zaten goblin vurmasından. Aslında böyle vurmaları falan yani küçümsemememiz gerekiyor. Çünkü insanlar bir maçta maç kaybediyor bir canla. <laughs> Abi bir de konuşabilsem neler anlatacağım var ya, destan yazacağım. Bir iskelet atalım ortaya. Adamda kasırga da var. Vuracağım mı? Vuramadı, güzel, tamam. Yani binici atmak pek mantıklı değildi ama hiç kuleme hasar yememek istedim açıkçası. Ondan dolayı attım. Avcıyı da artık döndürsek 100 olur, iksirimiz de kalmadı. Bir şövalye koyalım ortaya. Tamam, sıkıntı yok. Biniciler domuz kraliyet domuzları vuruyor kuleye. Gayet güzel. Vurun aslanlarım benim be. Pardon, domuzlarım benim be. <clears throat> Çok iyi. Şimdi sağ tarafa doğru bir balgam atan karakterleri yok. Mezar taşı yeterli olur herhalde ya. Bir de iskelet atalım. Gerçi hiç gerek yoktu. Zaten her türlü gelecekti oraya ortaya ama. Evet, bazen böyle ufak ayarları yapamıyorum arkadaşlar. Farkındayım. Onun için sövmenize gerek yok. Bu arada buraya kadar video izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizden ricam 2 dakika bir like atıp yorum atmanız. Başka bir şey istemiyorum. Sağdan atak yapalım bakalım. Kuleye verecek mi? Vermeyecek. İlla uğraştıracağım bizi değil mi? Zaten maç bitecek. Sal işte. Kaybettin. Binicinin bir tane daha vursaydın keşke be. Bir avcı koyalım. Artık avcının evrimini döndürmemiz gerekiyor. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi <clears throat> adam bütün kartlarını oynamadı sanırım ya henüz. Ben belki balon hata falan yapar diye bekliyordum ama balonu hala yok. Çevirmedi ya da balon mu almadı acaba? Bilmiyorum. Ben böyle bir deste de görmedim açıkçası. Kendi yapmış olduğu bir deste mi? Onu tam anlayabilmiş değilim ama. Şimdi şu kraliçe özelliğini kullanmadan bir avcı basalım diyecektim de eyvah eyvah.
Tamam, sıkıntı yok. Bir kraliyet domuzları bir atak yaparsak kuleyi alacağız büyük ihtimalle diyecektim. Ve bombacı selamünaleyküm. Abi bir tanesi vuruyor lan. İki kere vurdu. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Bir şövalye. Şimdi iskelet. Bir dart goblini. Avcının evrimi geldi. Ama şu an kullanmaya gerek yok bence. Kraliyet domuzlara şeyi çekelim de üzerlerine. Kuleye vurmasın hiç o. Lan kuleyi hiç hasar almadık ha. Artık maçı bitirebilir miyiz? Lütfen rica ediyorum ya. 71 canla kalmak nedir kardeşim? Sal işte. 6 saniye kaldı. Hala bu neyin dayanması? Vallahi helal olsun ya. Anlamıyorum, yemin ederim. Kartları da ben de yüzsüz gibi arka arkaya atıyorum. Aslında böyle yapmamamız gerekiyor ya. Biraz biriktirsek daha iyi. Ama sabırsızlanıyorum işte. Böyle beklemeyi sevmiyorum bazen. Ya 71 canın kalmış kardeşim. Hala bu soldaki domuz nereye gidiyor öyle? Biz maç bitirme derdindeyiz. Allah'tan bitirdik. Eğer bu maçı hala bitirememiş olsaydım soldaki domuza söverdim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Yani az da olsa sohbetim, muhabbetim sardıysa videoya bir yorum atıp like atarsanız çok mutlu olurum. Bu desteği de önermiyorum bu arada. Allah'a emanet olun.